Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bizim farkımız bütün sporcuların öğrencimiz olması, takımda.
Öğrencimiz olması.
Üniversitemiz gerçekten büyük ve güzel bir e, üniversite. Biz üniversite olarak sonuna kadar arkanızda oluruz. Her türlü desteğimizi veririz imkanlarımız ölçüsünde. E, nasip olur inşallah siz de yine üniversitemizi başarılı bir şekilde e, temsil edersiniz.
İlk günden itibaren e, çeşitli stratejileri uyguladık ve bu stratejilerin sonunda da istediğimizi aldık. Ve e, çocuklar için bir ilkti bu tabii ki. Bizim üniversitemiz adına da bir ilk oldu. Biz bu başarıyı büyükler kategorisinde ilk kez elde ederek bir Avrupa şampiyonluğuyla e, ülkemizi temsil etmek istiyoruz gelecek yıl İtalya'da.
Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. Orada da başarı elde edeceğimizi düşünüyorum. Takımıma güveniyorum, hocalarıma da çok güveniyorum. Güzel tepkiler aldık. Büyük bir başarı sonuçta. Türkiye'de o kadar üniversitenin içerisinde biz orayı temsil edeceğiz.
Bu sene hem kendim adına hem de takım adına gerçekten diğer senelere göre daha farklıydı. Yani daha inançlıydık. Birlik beraberliğimiz daha yüksek seviyedeydi. Hocalarımızın önderliğinde de güzel bir başarı sağladık. Elimizden gelen mücadeleyi orada da verip aynı şekilde hem ülkemizi hem Konya'yı hem de üniversitemizi temsil edip en iyi şekilde başarılarla dönmek istiyoruz.